Tetikçilerden
İstedikleri için değil, bu ihtimali konuştukları için, yani davet edildikleri yayınlarda
bu ihtimali konuşuyor.
Onların isteme hakkı da yok ki zaten.
evet bunu konuşuyorlar yani.
Gazeteci yorum yapar. Çıkış yolu seçim dersin veya demezsin.
Evet, üstelik de o isimler arasında Hakan Bayrakçı'yı da koymuş.
Ne var ki bunda?
Ya Hakan Bayrakçı çok uzun süredir katıldığı yayınlarda
Araştırmacı.
Evet.
sarf ettiği sözlerin %80'i AKP-MHP ittifakının hoşuna gidecek sözler.
Tabii tabii destekliyor ya, bir anlamda destekliyor.
Doğrulayacak tezler. Şimdi Ersin Hocam,
Ona yanlış bilgi vermiş.
bir erken seçim alameti, ya daha doğrusu bir değil de erken seçimin alametlerini görüyor musunuz? Siz bir siyaset bilimci olarak manzarayı nasıl okuyorsunuz hocam?
Erken seçimi Türkiye'de bir tek Sayın Devlet Bahçeli gündeme getirebiliyor. Dolayısıyla ona sormanız lazım.
Kesin katılıyorum hocam.
Tahmin edilebilecek bir süreç değildir. Çünkü erken seçim gayet iyi bildiğiniz gibi başkanlık sistemlerinde olmaz. Yani başkanlık özellikle Amerika'daki ve Latin Amerika'daki uygulamalarda ki demokratik başkanlık sistemleri sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, Uruguay, Costa Rica gibi çok kökleşmiş uygulamalar olan başkanlık sistemlerinin erdemi erken seçimin olmamasıdır. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri kurulduğu günden bugüne kadar her 4 yılda bir iki dünya savaşına rağmen başkanlık seçimi yapmıştır. Hiçbiri erken tarihte yapılmamıştır. Kongrenin Temsilciler Meclisi üyelikleri 2 yılda bir yeniden seçimle belirlenmiştir. Hiç değişmemiştir. Dünya savaşlarında veya Büyük Depresyonda 1929-30 buhranında yahut senatörlükler 6 yılda bir değişmiştir. Bunlar oynamaz. Erken seçim demokrasilerde, parlamenter rejimlerde gözükür. Özellikle Britanya'daki uygulamada çok yaygın kullanılmıştır. Sık sık yapılmıştır. 2010'dan itibaren hatırlayacak olursanız 2010'a erken seçim olarak gitti Britanya. Orada İşçi Partisi kaybetti. Brown düştü. Yerine Cameron'la Liberal Demokrat Parti, yani konservatiflerle, muhafazakarlarla Liberal Demokrat Parti iktidara geldi. Sonra yine bir erken seçime gittiler. May kazandı. 2016 sürecinden sonra, Brexit'inden sonraki süreçte bir erken seçime daha gitti May. Ondan sonra orada sonuçlar çok iyi gelmedi. Brexit'i sürdüremeyince bir erken seçime daha gitti. Johnson geldi. Dolayısıyla oradaki mantık iktidar partisinin ya gelişmekte olan koşullar çok kötüleşirse zararın neresinden dönersek kârdır mantığıyla erken seçime gitme kararı almıştır. Yahut koşullar çok iyi giderse bu koşullardan yararlanarak iktidarını daha pekiştirmek için erken seçime gitmek kararı almaktır. Bunun örneği Johnson'ın en son gittiği erken seçimdir.
Bir önceki erken seçim May'in gittiği seçimde bunun tersidir. Yani bir ölçüde zararı minimize etmek için yapılmış olan seçimlerdir.
Hı hı.
Ama biz demokrasi değiliz. Demokrasi olmadığımız için seçim ne anlama geliyor onu ben bilmiyorum.
Biz nasıl demokrasi?
Demokrasi olarak yapabilir miyiz?
Ersin Hocam biz bir demokrasi değil miyiz?
Hayır. Türkiye uzun zamandır bir demokrasi değil. Dünyadaki hiçbir karşılaştırmalı araştırma Türkiye'yi demokrasi olarak sınıflandırmıyor. Hiçbir saygın meslektaş da bu şekilde göz önünde bulundurmuyor. Melez diye adlandırıyorlar. Yani demokrasiden ayrılmış ama tam otoriter bir yapıya geçememiş. Onun için demokrasinin bazı kurumları var veya varmış gibi gözüküyor. Bu seçim bunlardan bir tanesi. Bizim 2015'ten beri yapmakta olduğumuz, yani Kasım 2015'ten beri yapmakta olduğumuz seçimlerde giderek özgür ve adil seçim koşulları, yani 1950 seçimlerinden itibaren takip ettiğimiz ve bir tek 1961 ve 83'teki darbe sonraki seçimleri hariç uygulamayı başarmış olduğumuz yargının bağımsız bir şekilde yürütmeden tamamen ayrı olarak seçimleri yönetebildiği, seçim koşullarının kampanyadan itibaren herkes için, yani iktidar içinde, muhalefet içinde 3 aşağı 5 yukarı aynı olduğu ve bu çerçeve içerisinde seçimlerin sürdürülebildiği seçim yapma uygulamasını biz 2015'in Kasım'ından sonra terk ettik.
Peki Ersin Hocam,
Şu anda 1950'nin standardının gerisine düşmüştür.
tamam. Şimdi bu tespiti niye yaptınız? Biz mesela şu anda erken seçim olur mu olmaz mı diye konuşuyoruz Türkiye'de.
İşte
Bu tespitle ne ilgisi var?
erken seçim kavramı demokrasinin kavramı. Yani demokrasi, onun için örnek verdim. Parlamenter rejimlerin kavramı. Biz parlamenter rejim değiliz. Başkanlık diyoruz. Başkanlık demokrasi ise erken seçim olmaz. Yani demokratik başkanlık sisteminin temel özelliği seçimlerin hep vaktinde olması. Bunu bir o tasarımın bir temel unsuru olarak anayasaya dahil etmişlerdir. Amerikan örneği işte 240 yıla yakın geçmişi var. Onun için o örneği vurguladım. Hiç erken seçim olmamıştır.
Ama hocam biz Türk
Peki.
Dolayısıyla erken seçim parlamenter rejimde olur.
usulüyüz ya. Hocam biz Türk usulü ama.
Efendim? İşte Türk usulü olunca demokrasi
Biz biraz başkanlık, biraz meclis falan ortaya karışık bizim.
olmuyor. Demokrasi olmuyor. Mesela birçok anomali var. Yani uygulama içerisinde sakatlık diye ifade edebileceğiniz uygulama var.